Bu dinim Müslümanın malına dokunmayı bana haram tutuyor. Malına dokunamazsın müminin. Veda hutbesi konuşurken sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, birbirinize canlarınız ve mallarınız haramdır, dikkat edin deyip gitmiş. Müminin malı bana haram. Müminin canına dokunmam haram. Müminin onuruna dokunmam haram. Müminin onuruna dokunmam haram. Bunu biliyorum ben. Benim Twitter sayfamda, internet sayfamda mesela 10.000 tweet var. 500 tanesinde bir Müslümanın onuru ayaklar altına alınıyor. O telefonu da cebime koyuyorum, namaza gidiyorum camiye. O telefon değil aslında. Benim cehennemlik belgelerimin tutanaklarını cebime koyup camiye gidiyorum.